Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarih tahminlere hız kesmeden devam ediyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım, sizler için harika sorularım var. İnşallah yine bunu çıkaracağız değil mi? Şimdi ilk çağda devletlerin bu politikalarıyla hedeflerinden hangilerine ulaşmak istedikleri savunulabilir. İlk çağda Akdeniz ve Karadeniz'de birçok devlet Yunanlıların kendi kıyılarında koloniler kurmalarına izin vermiştir. Koloni ne demek? Sömürgecilik değil mi değerli arkadaşlar? Tarihin ilk kolonicileri Asurlardır. Şimdi burada Yunanlıların Akdeniz ve Karadeniz'de birçok devletle ticaret yaptıklarını görüyoruz değil mi değerli arkadaşlar? Koloniler ne demek? Hem sömürgeciliktir hem de ticaret amacı taşıyor değerli arkadaşlar. İlk önce baktığımızda uluslararası ticareti geliştirme. Doğru mu? Doğru. Buna ulaştık. Yunanistan'da siyasal birlik sağlanamaz. Niye hocam? Hem dağlık ve engebeli hem de şehir devletleri arasında çatışmalar var değerli arkadaşlarım. Şehir devletlerine biz ne diyoruz? Polis diyoruz değerli arkadaşlar. Bunu ele gitti gitti gitti. Demokrasi yönetimini yaygınlaştırma. Demokrasinin olabilmesi için halkın yönetime ortak olması lazım. Tamam. Cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır canlarım. Gidelim ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Türk devletlerinde hükümdarlık sembolleri arasında yer almamıştır? Bunun hakkında çok konuştuk. Eminim ki yanlış yapmayacaksınızdır. Şimdi taht var mı? Var. Tahta biz ne diyorduk? Örgin diyorduk. Davul var mı? Var. Biz davula ne diyorduk? Nevbet diyorduk. Otağı var mı? Var. Otağa ne diyoruz? Çadır. Ö S Y M sorusu mesken yerleri olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Kutuz var mı? Var. Ne demek? Sorguçtur değerli arkadaşlarım. Tamam. Hilat yok. Niye yok hocam? Hilatla tiraza biz ne demiştik? Elbise demiştik. Ve bunlar İslam'la beraber gelen kavramlardır değerli arkadaşlar. Bakın bu dönemde sultan unvanı yok, padişah unvanı yok, emir unvanı yok, hutbe okutma yok, şerri hukuk yok. Dikkat edelim. Gidelim üçüncü sorumuza. Abbasilerin Türk askerlerinin yerleşmesi için Samarra şehrini kurarak güttükleri amaç hangisidir? Abbasiler neden Türkleri için ayrı bir şehir kurdular? Talas Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz ki ilişkiler güçlenmişti. Türk birliğini sağlamak. Türk birliğini sağlama yolunda adım atmıyor Abbasiler. Sadece güvenliklerini koruma altı, yani güvenliklerini garanti altına alıyorlar. Şehir kültürünü geliştirme. Zaten Uygurlar yerleşik hayata geçerek bu kültürü geliştirmişlerdi. İkta sistemini yaygınlaştırma. İkta sistemi toprak sistemidir. Hazreti Ömer tarafından getirildi. İlk kullanan Büyük Selçuklu Devleti'dir değerli arkadaşlarım. Değil. Türklerin Araplarla karışıp savaşçı özelliklerini yitirmelerini önlemek cevabına ulaştık. Türklerin yerleşik hayata geçmesini sağlamak az önce söyledik. Uygurlar geçmişti zaten. Değerli arkadaşlarım, Abbasilerin amacı ne? Hem Türklerin savaşçı özelliklerinden faydalanma hem de asimile olmalarını engellemedir. O yüzden Samarra şehirleri kuruluyor. Gidelim dördüncü sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi bu yöntemlerden biri değildir? Büyük Selçuklu Devleti'nin güç kaybettiği dönemlerde Selçuklu ailesinden gelenler tarafından merkezden bağımsız hareket eden yönetimler kurulmuştur. Yeni devletlerin kurulması bize neyi gösteriyor? Demek ki ülke hanedanın ortak malıdır. Soy devam ediyor çünkü. Irak Selçukluları, Kirman Selçukluları, Suriye Selçukluları, Tutuş'u unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Suriye Selçuklu Sultanı Tutuş. Türkiye Selçukluları en önemli devlettir bu değerli arkadaşlar. Başkentleri neresiydi? İznik'ti. Birinci Haç Seferi'nden sonra Konya'ya taşınacaktı. En parlak dönem Alaaddin Keykubat dönemidir değil mi? Ancak Oğuz Selçukluları diye bir devlet yoktur değerli arkadaşlar. Ö S Y M neyi vermişti? Neyi vermişti? Horasan Selçuklularını vermişti. Öyle bir şey yok. Orta Asya'da egemenlik süren bir devlettir Horasan. Gidelim beşinci sorumuza. bin üç yüz elli üçte Rumeli'ye geçen Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya ilerleyişini kolaylaştırmasında aşağıdaki olaylardan hangisinin olumlu etkisi olmuştur? Osmanlı kısa sürede nasıl büyüme alanı buldu? Avrupa'daki gelişme neydi? yüz yıl doğru cevabımız. Coğrafi keşifler Osmanlı'nın ekonomisine zarar veriyor değerli arkadaşlar. Niye? Yeni yolların bulunmasıyla ipek ve baharattan istediğini alamıyor. Rönesans, özellikle İstanbul'un fethinden sonra Bizanslı bilginler İtalya'ya kaçıyorlar ve bu da Rönesans hareketlerini hızlandırıyor. Reform Osmanlı'yı olumlu etkiledi. Hatta Osmanlı Protestanlara destek verdi. Reform Osmanlı'yı olumsuz etkilemedi. Niye? Çünkü Osmanlı'da din ve mezhep özgürlüğü vardı. Kavimler göçü biliyorsunuz ki Orta Çağ'ı başlatan gelişmedir. Bu olaydan sonra Avrupa'da karanlık çağ başlıyor. Skolastik düşünce ortaya çıkıyor. Papa ve kilise güçleniyor. Feodalizm siyasi sistemi çıkıyor değerli arkadaşlar. Cevabımız yüz yıl. Kimler arasında? yüz on altı yıl sürüyor. İngiltere ve Fransa. Savaşları kim kazanıyor? Fransızlar kazanıyor değerli arkadaşlar. yedi yıl savaşlarını İngilizler kazanıyor. Tamam mı? Altıncı sorumuz canlarım. Şöyle. Tanımlaması aşağıdakilerden hangisine aittir? Osmanlı Devleti'nde kumaş, mücevher ve çeşitli kıymetli eşyaların alım satımının yapıldığı eşit büyüklükte kubbelerle örtülü bir çeşit kapalı çarşıdır. Şimdi kapan tek cins malın satıldığı yer. Bedesten doğru cevap. Kervansaray tüccarların konakladığı yer. Han, çarşı, derbent, geçit, köprü, yol anlamı taşır. Cevabımız bedesten. Değerli kumaş ve mücevher diyor değerli arkadaşlar. Dikkat edelim. Umarım han demediniz. Kavramlar çıkıyor. Yedinci sorumuz. Hadi bakalım. Rusya ile Osmanlı Devleti arasında üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yapılan Ayasofya Antlaşması'nda ilk tepki aşağıdaki devletlerden hangisi, hangi ikisinden gelmiştir? C dedin değil mi? Doğru söyle. Cizre mi dedin? İngiltere ve Fransa dedin değil mi?
Allah bilanı vermeye. Cevabımız Avusturya ve İngiltere. Birazdan açıklayacağım. Avusturya ve Fransa değil. İngilizler olacak. İngilizler olmalı. İngiltere ve Fransa değil. Sen bunu işaretledin. Ben seni biliyorum. Prusya, Almanlar değil. Sonrasında Almanya Osmanlı yakınlaşması başlayacak. Ruslar güçlenecek mi? Güçlenecek. Ruslar Bulgaristan'a egemenlik altına çalışıyor mu? Çalışıyor. Amaç ne? Slav Birliği'ni kurma. Slav Birliği dediği için kimin çıkarları tehlikeye düşüyor? Avusturya. İngilizler niye hocam? Osmanlı diyor ki arabulucu ol. Ben sana Kıbrıs'ı vereyim diyor. Bundan dolayı Aystefanos gidiyor. Yerine Berlin geliyor değerli arkadaşlar. Asıl Bulgaristan Osmanlı'da kalıyor. Kıbrıs İngiliz yönetimine bırakılıyor. Gidelim sekizinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Amasya Genelgesi'ni imzalayan veya onaylayan kişiler arasında gösterilemez? Atatürk var zaten. Mustafa Kemal var. Mersinli Cemal, Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Paşa, Refet Bele önemli kişiler. Şıklarda İsmet İnönü'yü gördün mü? Fevzi Çakmak'ı gördün mü? Cevabın odur. Onlar yok değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Dikkat edelim. Gidelim dokuzuncu sorumuza. Son soruyu size bıraktım bu arada. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndaki Türkiye Devleti T B M M tarafından idare olunur. Hükümeti de T B M M hükümeti adını alır. İlkesi doğrultusundaki gelişmelere hangileri örnek gösterilebilir? Londra Konferansı'na Osmanlı hükümeti ile T B M M hükümetinin birlikte katılması. Az önce burada ne dedik? Türkiye Devleti T B M M tarafından idare olunur dedik. İkisi katılmışsa buna ulaşamıyoruz. Osmanlı hükümeti adına Tevfik Paşa, T B M M hükümeti adına Bekir Sami Bey gitmiş biliyorsunuz ki. T B M M artık varlığını tanıtmıştı. Moskova Antlaşması'nın T B M M tarafından onaylanması. Kimler var? Ali Fuat, Doktor Rıza Nur ve Yusuf Kemal Tengirşenk var değerli arkadaşlar. Burada ilk taviz verildi. Sadece T B M M gitmiş değil mi? İstanbul hükümetinin Lozan Konferansı'na davet edilmesi üzerine T B M M saltanatı kaldırmışsa artık T B M M tarafından idare ediliyor. Tek temsilci kim kaldı? T B M M kaldı değerli arkadaşlar. Cevabımız iki ile üç olacaktır. onuncu soruya gidiyoruz. Hadi bakalım. Türkiye'de ekonomik alanda yapılan bu faaliyetlerin kronolojik sırası hangisidir? Şimdi öğrencilerin kronolojik sırayı istiyorlar benden. İzmir İktisat Kongresi Lozan'ın kesintiye uğradığı dönemde toplanıyor. Başkanlığını kim yapıyor? Kazım Karabekir. Hangi kararlar alındı? Misak-ı İktisadi. Değil mi? Teşviki sanayi ne zaman? bin dokuz yüz yirmi yedi. Buradaki amaç özel girişime destek vermedir. Yetersiz eleman. Bununla beraber sermaye eksikliği ve dünya ekonomik krizi başarılı olmasını engellemiştir. Devletçilik işte bunlar başarısız olduğu için devletçilik yürürlüğe girecek. Ne zaman? bin dokuz yüz yirmi dokuzdan sonra değerli arkadaşlarım. Cevabımız aynı şekilde devam ediyor. Dikkat!
Son soruyu size bırakıyorum. Hadi bakalım ya Allah, bismillah. Özbekistan'ın Fergana bölgesinde kurulan Milli Hokand Hükümeti'nin bin dokuz yüz on sekizde Ruslar tarafından dağıtılması sonucunda başlayan hareket hangisidir? Hareketin içinde kim var onu da belirtebilirsiniz. Basmacı mı? Kuvayi Milliye mi? Bolşevik mi? Stalingrad direnişi mi? Barbarossa hareketi mi? Yorumdayız. Gelmeye devam edecek sorular. Gelmeye devam edecek. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.